Haziran'da girdiğimiz dezenflasyon süreci hamdolsun devam ediyor.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Toplantısı'nda ekonomiye yönelik mesajlar verdi.
Bu çağrıya kulak tıkar ve ipe un sererse, bağlantılı yapılarda kendilerinden
Enflasyonla mücadeleye verdikleri önemi her fırsatta vurguladıklarını dile getiren Erdoğan, en büyük baş ağrımız olan enflasyonla ilgili artık düşüşün başladığını görüyoruz dedi.
meclis çalışmalarımızda sizlere başarılar diliyor. Hepinizi sevgi. Mal kalemlerinde enflasyon düşüşü daha belirgin, ancak hizmetler kısmında atalet yüksek seyrediyor. Dünyada da benzer bir durumun yaşandığını müşahede ediyoruz. Hükümet olarak bu ataleti kıracak müdahalelere kesinlikle giriyoruz, gireceğiz.
2025'te enflasyon hedeflerini tutturma konusunda kararlı olduklarının da altını çizdi Erdoğan, günü kurtarmak için değil geleceği güvence altına almak için çalışıyoruz diye konuştu.
Güç ve ilham alarak enflasyonla mücadeleyi sadece talep yönlü politikalarla değil, gıda ve konut gibi alanlarda arz yönlü tedbirlerle de destekleyeceğiz. Bir süredir üzerinde çalıştığımız sosyal konut projemiz bunlardan biri. Deprem konutları tamamlandıkça elimiz biraz daha rahatlayacak.
Cumhurbaşkanı ayrıca enflasyon düştükçe alım gücünün artacağını ve sıkıntıların hafifleyeceğini işaret etti. Biraz daha sabredecek, hep birlikte kazanacağız diye ekledi.
Enflasyon düştükçe alım gücü de artacağı için milletimizin sıkıntıları biraz daha hafifleyecek. Bunun için biraz daha sabredecek, kararlı duruşumuzu bozmayacak ve sonuçta 85 milyon hep beraber, hep birlikte kazanacağız.